Hayır hayır, teşekkür ederim.
Tamam.
Ver bana şunu.
Neyi anne?
Tatlıyı.
Ama anne, senin biliyorsun.
Hayır hayır oğlum, zaten gece yeterince yedim.
Ver bana. Bırakın canım, bir şey olmaz. Anne, düşünüyordum da Lahor'a dönmeden önce Muqaddas ve Faris'in nikahını da kıysak mı?
Bunu Sajjad ve Momna'ya sormak gerek. Hazırlığı onlar yapacak.
Evet Sajjad, ne dersin?
Evet evet abla. Yani neden olmasın ki? Nasıl isterseniz. Muqaddas senin de kızın sayılır. Ne zaman isterseniz bu işi tamamlayabiliriz.
O zaman tamamdır. Mukaddes'in sınavları bittiği zaman evlilik tarihini belirlemiş oluruz. Ben de o zamana kadar hazırlanırım.
Momna, senin de hazırlanman lazım. Kızların evliliği için hazırlık çok uzun sürer.
Düğün gününe bu cuma karar verelim. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hadi yemeğini ye.
Ye oğlum ye.
Çayı alabilir miyim?
Kızgın mısın?
Evde neler neler olmuş ve bana söylemedin bile.
Denedim ama Mohid. Söylemek istedim ama sen de dinlemedin. Sadece kendini anlatmak istedim.
Haklısın. Ama Muqaddas, eğer yeterince isteseydin bence anlatabilirdin.
Öyle değil Mohid. Bunu ben istemedim. Sana söyleme şansım da olmadı.
Öyle mi? Şans mı olmadı yoksa istemedin mi?
Mohid, ben zaten gerginim. Bana destek olmak yerine daha çok üzüyorsun.
Seni üzüyor muyum? Benim ne hissettiğimden haberin var mı senin?
Başka çarem yoktu. Benim kendi kararlarımı alma hakkım yok.
Neler söylüyorsun Muqaddas? Bu senin hayatın. Ne istediğine, istemediğine, nasıl mutlu olacağına sen karar vermelisin. Senin kararın bu.
Hayır Mohid. Benim ailemde erkek çocukların bile hakları yoktur. Ve ben bir kızım.
Tamam. Kendin için savaşmak istemiyorsan ben ne yapabilirim ki sana?
Fozya yenge, lütfen bana inan. Eğer Faris'in isteği belli olmasa seni yarı yolda bırakmazdık. Bak, Emal da benim kızım sayılır.
Samira doğru söylüyor Fozya. Çiftler cennette belirlenir. Eğer Faris'in kaderinde Muqaddas varsa biz buna ne yapabiliriz ki?
Ama iyi diyorsun anne ama...
Yenge, ama falan yok. Nişana da gelmedin. Düğün tarihini belirliyorum. Ona geliyorsun o kadar.
Fozya, lütfen inat etme. Tüm samimiyetiyle söylüyor. Artık kabul et.
Tamam. Madem bu kadar istiyorsunuz, düğüne katılacağım. Size bir şeyler getireyim.
Dur bekle. Tanrım, galiba oldu.
Kesinlikle oldu.
Bak, sana demiştim. Muqaddas bu işten memnun değil. Bence oturup konuşsanız iyi olur. Sonuçta bir hayat paylaşacaksınız.
Ama Şeraz, nasıl böyle konuşursun? <laughs> Muqaddas sana bir şey mi dedi?
Hayır, bir şey söylemedi. Bir şey söylemedi. Ama ben anlıyorum onu, evet. Biz birlikte büyüdük. Birbirimizi çok iyi anlarız. Ee, aslında o senin gibi erkeklerden pek hoşlanmaz.
Benim gibi mi? Ne varmış ki benim gibilerde? <laughs>
Ben kız mıyım? Nereden bileyim? Muqaddas bilir orasını. Seni uyarmak benim görevim. Gerisi sana kalmış, tamam mı? Anlıyorsun değil mi? Kendini üzme, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.